Gerçekten benim için kolay mı sanıyorsun?
Ben bir tek seni sevmişim.
Ben Cihan'ı bu kadar severken, onun ne kadar yıkılacağını bilirken benim için kolay mı sanıyorsun? Hoşça kalın Sadakat Hanım.
Sizce Alya bu kez gerçekten gidebilecek mi? Yoksa bu yolculuk daha başlamadan bitecek mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca Boran artık gitsin diyenler kanala abone olsun, sayımızı görelim. Alya kararlı olsa da Cihan'ı ve oğlunu bırakıp gitmesi kolay olmayacak. Sızıntılara göre Alya'nın kaçış planı yarım kalıyor. Kamyon polis tarafından durduruluyor ve Alya'yı karakolda görüyoruz. Boran bu durumu fırsata çevirerek Alya'yı çocuk kaçırmaya teşebbüs ile suçluyor. Ecmel de Boran'ı destekleyerek Alya'nın durdurulmasında rol oynuyor. Yeni bölümde gerilim ve dram zirveye çıkıyor. Alya bir anne olarak en büyük korkusuyla yüzleşirken, oğlunu kaybetme ihtimali onu her sahnede daha da yıpratıyor. Boran'ın kendini bilerek yaralayıp suçu Alya'nın üzerine atması artık gizli bir plan değil, açık bir tehdide dönüşüyor. Amaç net, Alya'yı boşanmaktan vazgeçirmek. Albora cephesinde ise karanlık hamleler sürüyor. Demir'in acımasız planları Zerrin'i yeni bir çıkmazın içine sürüklüyor. Mahkeme gününün yaklaşması Alya'nın çaresizliğini daha görünür hale getirirken, Cihan Alya'ya atılan iftirayı temizlemek için sessiz ama kararlı bir mücadele başlatıyor. Öte yandan Alya, Sadakat'in sözlerinden sonra Cihan'ı terk edip Deniz'le yola çıkıyor. Boran'la yaşanan çatışmayı bitirmek ve çocuğunu korumak için Cihan'dan uzak durmakta kararlı. Ancak Cihan pes etmiyor. Alya'nın yerini öğrenip onu ve oğlunu geri getirmek için peşine düşüyor. Peki sizce Alya Cihan'la geri dönecek mi? Yoksa bu ayrılık kalıcı mı olacak? Tahminlerinizi yorumlarda paylaşın. Şimdilik bizden bu kadar. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.